Şimdi mutfak işlerinden hiç anlamam fakat yemeği çok severim. Özellikle de böyle farklı yemekler yemeyi falan. Ama siz hem böyle füzyon mutfağını seviyorsanız hem de yemek yapmayı seviyorsanız muhteşem ve daha önce hiç görmediğiniz bir yapay zeka göstereceğim size. İki farklı kültürün yemeğini bir araya getirerek bir yemek yapabiliyorsunuz. Yani size tarifini ve görselini falan veriyor. Gerçekten kullanması bile çok keyifli ve tamamen ücretsiz. Şimdi gelin nasıl yapacağımıza bakalım. Geliyoruz Google'a, Google Food Mood yazıyoruz ve karşımıza çıkan şu ilk siteye giriyoruz. Sitemizin arayüzü böyle. Buradan Launch Experiment'a tıklıyoruz ve basit bir prompt alanı çıkıyor karşımıza. İlk olarak buradan başlangıç, çorba, tatlı, ana yemek mi istiyoruz, bunu seçiyoruz. Onun hemen yanından kaç kişilik yemek olacağını ve alttan ise hangi iki ülkenin birleşimi olacağını seçiyoruz. Ben burada Türkiye ve Japonya'yı seçtim. Bu arada artık Turkey değil, Türkiye olarak kullanılıyor. Aşağıdaki şu butona tıklıyoruz. İsterseniz şuraya tıklayarak istediğiniz bir diyet seçeneğini de seçebilirsiniz. Daha sonra aşağıdan Let's Cook'a tıklıyoruz ve yemeğimizin tarifini hazırlamaya başlıyor. Yemeğimizin adı The Shogun's Ottoman Dream. Bayağı havalı bir yemek ismi. Aşağıda yemeğin kısa bir tarifi, onun hemen altında yemeğin reçetesi ve altında da nasıl servis edileceği yazıyor. Hemen sol tarafta yemeğin nasıl görüneceğini de bize yapay zeka ile görselleştiriyor. Bu bilgiden sonra artık bir yemek ısmarlarsınız herhalde.